Kimliğim yok, yeni çıkarttım kardeşim. Gel evime al o zaman gel.
Hanımefendi önce bir sakin olun.
Yemin ediyorum kimliğim yok ya.
Tamam. Bu maske kendiniz için, çocuklarınız için, sağlığınız için takacaksınız.
Ya bunlar niye çekiyor ya? Tamam takarım. Aha görmüyor musun taktım.
Bizim için değil, bizi görünce takmayacaksınız.
Görmüyor musun ya, taktım işte.
Çorum'da genç bir kadın maske denetimi yapan polis ekiplerine zor anlar yaşattı.
Ben sizle gitmek zorunda değilim kadın başımla karakola. Geleceksin, adresinde kimliğimi alacaksın.
Kimliğin yoksa kimliğini tespit etmek zorundayım ben.
Şuna bak, adam beni gafil avladı. Gezdiğimi gördü, yakaladılar grup halinde.
Hanımefendi bakın biz uyarmak için size durdurduk. Ama siz bağırıyorsunuz.
Uyardıysa tamam kardeşim, mahsus önüme çıkıyorsun.
Ne gerek var? Bağırmayın hanımefendi.
Tüm dünyayı etkisi altına alan koronavirüs pandemisi nedeniyle İçişleri Bakanlığı tarafından alınan kararlar kentlerde denetleniyor.
İsterse bin sefer olsun kardeşim.
Ablacığım bana kimlik bilgilerini verir misin?
Kimlik bilgilerinizi verir misiniz? Tamam.
Kimliğim yanımda yok diyorum ya.
Tamam, ismin, soy ismin, TC kimlik numaran. Bana bunlar lazım.
Sevda zor. Bilgisayardan çıkarsın, o sisteme düş.
Sevda dur. Tamam, sisteme gireceğim ben.
Çorum'da da İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı polis ekipleri kentin en kalabalık caddesi olan Gazi Caddesi'nde denetime çıktı.
Allah'ın emri birdir.
Hayır,
Bir tane çıksana
Sevda Hanım.
şüphesiz, şüphesiz,
karşıma.
Sevda Hanım.
şüphesiz.
Ne?
Anne ve baba adınız.
Babamın Hasan, annemin Sevda, ne oldu?
Hasan Sevda. Kimlik numaranızdan sorgu yapacağız.
Yapın.
TC'nizi de verin.
Tamam, doğum tarihiniz, doğum yeriniz.
Ortaköy, Niğde Ortaköy 01 11 1974.
Rutin olarak gerçekleştirilen denetimlerde maskesiz bir kadın polise zor anlar yaşattı.
Şuna bak ya, 4 sefer, 5 sefer oldu karşıma çıkıyor, tam 5. Yani sizin planınız,
Maskenizi takmasanız 10 seferde çıkar, 20 seferde çıkar hanımefendi.
bağırma bana, bağıramazsın.
Tamam.
Sizin planınız 6. rakamı, ya adam gibi dinle, 6.
Bağıran sizsiniz, biz değiliz.
rakamı uygulamak sizin planınız bana değil mi?
O anlar kameralara böyle yansıdı.
Bekleyin, tamam.
Yani zamanlama harika, zamanlama.
Göndereceğiz.
Şuradan çıktın beni yakaladın.
İkinci ihlaliniz ceza işlemi uygulayacağız. Bekleyin.
Burada uygularsın, beni götüremezsin.
Tam burada uygulayacağız.
Tamam, burada uygulayacağız, gel hadi.
Bekleyin diyorum. Ben bir yere
Gel.
Ya işiniz gücünüz beni götürmek ya.
götürmüyorum zaten.
Benden ne istiyorsunuz siz ya?
Götürmüyoruz hanımefendi, götürmüyoruz. Tamam.
Karakola çekip de alay edip dans mı etmek istiyorsunuz beni?
Hayır, onun da... Sen isminizi yazsın, imzanızı atacaksınız.
Ben bilmiyorum ismini abi.
Hanımefendi daha fazla uğraştırmayın. Atın imzanızı.
Ya benim ismimi o niye yazıyor?
Tamam buyurun atın imzanızı.
Tamam.
Telefon numarasını alır mısın oraya?
Orada atılmaz ver. Ver. Oraya şu kötü yerin üstüne koydum.
Hanımefendi kendi isminizi yazın. Kendi isminizi yazın.
Yazdım ha, sen yazdın ya. Zahmet edip benim ismimi ne yazıyorsun sen?
Telefonunu da al. Şey, bu taraflar boş. Ben kızımı bekliyorum.